Günaydın.
Günaydın.
Yasemin? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Anlamadım. Sizin istemeden bir şey yaptım değil mi ben sana?
Bir şey yapmadın. Belki de canım konuşmak istemedi.
Neden?
Nedeni yok. Şu hayatta her şeyin bir nedeni mi olmak zorunda?
Evet Yasemin, olmak zorunda. Hayatta yaptığımız her şeyin bir nedeni olmalı. <laughs> Dün tatlı tatlı konuşurken bugün böyle olman akıl alacak şey değil Yasemin.
Ne güzel söylediniz hocam. Akıl alınacak gibi değil. İşte ben de sizden akıl aldım. Dün gittim, zeytin dalı uzattım.
Konuştun mu ailenle? Ne oldu?
Ne olacak? Kimseden akıl almamam gerektiğini anladım. Yanlış bir karar vereceksem de bunu kendim yapmalıyım.